Lefter Kütüphanesi açılıyor. Hürriyet gazetesindeki haber. Fenerbahçe Sol Açık Taraftar Grubu'nun uzun süredir üzerinde çalıştığı projesi Lefter Kütüphanesi, Lefter Küçük Antoniadis'in ölüm yıl dönümü olan on üç Ocak'ta kapılarını açacak. Afyon'un Şuhut ilçesi Mahmut Köyü'nde açılacak kütüphane için toplanan kitaplar on iki Ocak Cumartesi günü saat on dokuzda Kadıköy Fenerbahçeliler Derneği'nde düzenlenecek etkinlikle gönderilecek. Ee, on üç Ocak e, Lefter'in ölüm yıl dönümü birinci.
Evet.
Çeşitli etkinlikler var.
Doğru. Ben bir şey söylemek istiyorum bu konuda izninle.
Onları e, yakında toparlayacağız lütfen.
Şimdi bunu ben hani Lefter e, daha henüz hayattayken yazıp çizmiş ve konuşmuş birisi olarak e, tekrar etmek istiyorum. Fenerbahçe stadının adı Lefter Stadı olabilir.
Hı hı.
Yani bir şu anda Fenerbahçe stadının adını veren bir eski başbakan. Değil mi? Rüştü Saracoğlu stadının başbakan.
Evet.
Ee, yani bu kadar şey olmaya gerek yok. Hani hani ne alakası var yani baş, baş, başkanlık yapmış. Çok uzun süre başkanlık yapmış Fenerbahçe'ye. Büyük hizmetleri olmuş bir başkandan bahsediyoruz ama bu bir spor sahası. Dünyada da örnekleri vardır. Büyük başkanların adları verilmiştir, edilmiştir falan ama tarihin bu döneminde Lefter'in adı daha çok yakışır o stada. Keşke bunu hayatındayken, yaşamı devam ederken yapabilmiş olsaydık. Çünkü bu çok daha farklı bir durum olurdu. Ee, bunun bir gözden geçirilmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Evet.
Yani normal hani sivil bir başbakan, sivil bir başkanı olsa gene anlayabilirim.
Doğru.
Sivildir. Ama yani başkan olma sebebi başbakan olması. Yani devlet kademelerinde olması. Daha da devamı da vardı işte varlık vergisi bağlantıları falan da vardı. Hadi o siyaset programına çevirmeyelim işi. Lefter ismi daha çok yakışır oraya.